Amına koyayım, kim geldi gene ya? Anasını s**. Geldik amına koyayım. Oo kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun?
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyidir.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte... <laughs> Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ozan, Sami Ozan Barutçu'nun evinin vlogunu çekiyoruz.
Evi inceleyeceğiz.
Ev vlog, şu işi kapat.
Evet.
Bir gün abla sikmesin. Hadi gelin bizi takip edin. Ey Ozan'cığım, nasılsın, iyi misin?
İyi, takılıyordum sen yokken.
Arkadaşlar lahmacunuma bakayım bir dakika.
<laughs>
Tamam, devam edebiliriz. Arkadaşlar, ee, burası Ozan sen, ev, ay sen, sen de anlatman lazım.
E sen tanıt, ben bekliyorum. Burası bizim mutfağımız. Buranın çizimini tamamen annem yaptı. Bu kadar.
Annen mühendis mi amına koyayım?
<laughs> Cidden.
Arkadaşlar burada ocağımız var, tamam mı? Sonra burada bak, bakın. Mükemmel bir olay, bakın. Bastığımız anda mod değişiyor.
Berber özel, berber özelliğini göster.
Gel Ozan. Gel Ozan.
Hayır, yıkamasın.
Gel gel gel.
Gir git.
Gel Ozan. Tamam Emirhan gel.
Emirhan.
Ananı sikerim ha.
Ver kamerayı. Ver kamerayı.
Ya arkadaşlar ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Oğlum.
Böyle saçınızı yıkıyoruz, tamam mı? Ozan koş abla getir bana şimdi.
Ananı sikeyim. Uf.
Ev böyle arkadaşlar.
Evde sadece musluk var. Ananı sikeyim. Yarrağımı saçısına yüzünü siliyor amına koyayım.
Saçım ıslak kalsın
Kanka bir lahmacuna bak.
arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamamdır, sorun yok, tamam.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar gelin Ozan bir şeyler yapıyor. Gelin, gelin, hoş geldiniz. Burası Ozanların mutfağı. Burada derin dondurucu var. Az önce buradan lahmacun aldım. Bu cam böyle mükemmel bir mühendis harikası. Annesi çizmiş sanırsam. Mükemmel bir mühendis harikası açılıyor. Gerçekten yani inanamazsınız, inanamazsınız. Gelin arkadaşlar takip edin beni. Burada buzdolabı var, boş ver. Evet. Arkadaşlar burası oturma odası.
Salonumuz.
Kaç kiloyum hemen kontrol ediyorum. yetmiş bir kiloyum. Az önce yetmiş iki kiloyum.
Sıçtın galiba.
Arkadaşlar burada yaklaşık yirmi kişinin rahat tutabileceği.
Bir te bir test yapalım. Yat yat.
Dinlenme yeri şurası bak orada.
Bir.
Orası değil dinlenme yeri, bir dakika.
Ananı sikeyim.
<laughs> Dinlenme yeri orada.
Evet, buraya Sinoş oturuyor.
Taşyan gözüklü bir şey olur mu?
Sinoş'un özel balkonunu göster.
Arkadaşlar özellikle bir dakika bir dakika.
Sigara içmeni.
Buraya girmeden önce bir dakika, sigara içmek yasak.
<laughs>
Bakın cebimde ne var? Sigara paketi var. Atıyorum. Atıyorum, öyle giriyorum buraya. Yasak yani, yasak. Burada arkadaşlar yine mühendislik harikası Birgül ablanın çizimiyle yapılmış bir cam. Mükemmel gerçekten, ben inanamıyorum yani. Birgül abi sen bunları nasıl çizdin? Nasıl çizdin bunları sen? Açılıyor yani. İnanamıyorum, açılıyor. Devam edelim.
Tam gerizekalı. Evet.
Arkadaşlar.
İlk orayı göster, ilk orayı göster. Orayı kapat, orayı gösterme.
Burayı yasaklı bölge burası. Arkadaşlar burası, geçen Ozan'ın burada boxer vardı, hala var. Gelin bakın lütfen.
Boxer'ı yakınlaştırabilirsin.
Burası çamaşır odası ve kurutma makinesi odası. Bak, pek bir olayı yok. Boş ver burayı. Evet arkadaşlar.
Önce oranın ışığını aç, önce oranın ışığını aç.
Burası.
Sağda. Hayır hayır sağda orası. <laughs> Senin ananı sikeyim, burası sağ ya.
Evet arkadaşlar burası.
on beş ötüyor lan.
Oğlum fırın ötüyor. <laughs>
Fırın ötüyor. Bir dakika arkadaşlar.
Fırın ötüyor. Isınmış mı kanka?
Isınmış arkadaşlar, ısınmış. Şey yok mu spatula?
Spatula ne amına kodumun köylüsü.
Ya şey yok mu oğlum?
Kıskaç.
Kıskaç mı ne buldumsa? Burada var. Aha bak var.
Aa işte. Altına tabak koyun.
Bunu aldım Ozi.
Saraç bir, bir yudumunu da bana verir misin?
Allah.
Bırakır mısın?
Yürü.
Oğlum yarı yarıya yiyin işte amına koyayım.
Tamam bakarız ya.
İçine mi kalsaydı lan? Bizi çekene kadar.
Lan o soğusun biraz, am gibi yanıyor amına koyayım. Bu videoyu sakın kimse izletmeyin ha.
Nasıl gerçekten? Nasıl bir video?
Kameramana bak amına koyayım. Am gibi yanıyor.
Arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Burası Ozanların annesi çizdi yere yapıyor. <laughs> Mükemmel bir koridor. on beş Temmuz geçiniz. Burası ne odasıydı?
Kanka lavabo.
Ha, ne yapayım bak. Kapıyı kapayalım ki yanlış olmasın.
Çalıyor.
Bak burada
Arkadaşlar buranın şöyle bir olayı da var.
Zeynep ablanın ooo burada bu yani.
<laughs> O da eski evden geldi.
Bakın arkadaşlar. Bu e, Zeynep ablanın, tamam mı?
Oğlum bak geç kanka.
Sefo fan Sefo'yu çok sevdiği için Sefo'nun Bonita şarkısından almış bir şeyi.
Koyduğu yere orada şurada.
Bunu buraya koyuyoruz ki sıçarken bunu güzel güzel bakalım diye. Geçen ben burada sıçmıştım. Şöyle kapatalım. Kapıyı kapatalım ve devam edelim.
Devam edelim.
Arkadaşlar burası annesi çizdi herhalde böyle. Boş ver.
Geç Ozan.
Kendi odamı mı tanıtacağım?
Evet.
Evet, ilk başta yukarı, kamerayı yukarı alsana, ışığımız yok. Daha gelmedi ama.
Arkadaşlar bakın.
<laughs>
Oynama göt veren.
Zoomla zoomla zoomla. Tamamdır. Arkadaşlar burası Ozan'ın mükemmel odası. Sözde mükemmel. Yani burada benim cüzdanım kalmış. Ya arkadaşlar çok bir olayı yok.
Sen tanıt bakalım.
Buraya Emirhan oturuyor herhalde. Burada Ozan oturuyor. Bu Logitech bir mouse ve klavye. Yani olayı, odanın çok bir olayı yok. Arkadaşlar oda böyle. Bu odayı bir abla çizmemiş belli.
Vantilatörümü göster.
Çabuk gel buraya. Vantilatörü göster. Bu odayı kesinlikle Birgül abla kesmedi. Kesmedi nereden çıktı ya?
<laughs> Ben bu odayı ben çizdim kanka.
Çizmedi. Bu odayı Ozan'ın çizdiği çok belli zaten. Tamam mı? Şuna bak, şuraya bak. Bak adamın dolabı yanında bak buraya koymuş kıyafetleri.
<laughs>
Ey senin amına koyayım.
Bu ne lan? Ya Emirhan'ın mükemmel kilitlenen çantası.
O benim çantam. Aa yok ona bakmayın.
Bir de kilitli kilidini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu nereden kilitliyoruz?
Oğlum o şifresi neydi lan?
Ne bileyim ben de değiştirmedim ki.
Unuttum amına koyayım.
bir iki üç.
bir üç iki yedi.
Hayır hayır öyle değil. Şu an kilitlenmez.
Arkadaşlar bunu buraya koyuyorsun işte, kilitleniyor.
Hayır hayır olmaz. İki...
Tamam mı? Şöyle bir şey koy gitsin.
Yalnız.
Burada buralar özel odalar arkadaşlar. Buralara girmeyelim.
V I P o da onlar.
Ya V I P odalar ayıp olur. Arkadaşlar onun dışında evimiz böyle. Gelin bir hep beraber lahmacun yiyelim. Videonun sonuna getirelim. Evet arkadaşlar Emirhan dur. Evet lahmacunumuza bakıyoruz. Ha, annen çok kesmiş bundan kıymayı. Evet arkadaşlar.
Kıymayı mı dayı? <laughs>
Deniyoruz.
<laughs> Videoya bakalım. Testo Taylan'ın videoları gibi.
Güzel lan, bayağı güzel.
Tamam kapatıyor.